Maliyet esaslı bütün bir yıl boyunca iç hat uçuşlarında gerçekleşen uçuşları taradılar ve ortalama bir uçuş bilet fiyatı çıkardılar. Aynı zamanda da bütün taşımacılarla, yani uçak havayolu şirketleriyle görüşmeleri de yaptılar. Aşağı yukarı tamamlandı bütün çalışma, karar aşamasına geldi. Çalışma bitti. Tabii rezervasyonlar çok önceden yapılıyor. Biletler internetten alınabiliyor. Dolayısıyla uygulama ancak bayram sonu yürürlüğe girer. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli konu, tabii bir yandan tavan koyduğumuz zaman ucuza seyahat etmenin önüne de geçmememiz lazım. Yani yukarıda sınır koyduğunuz zaman işte 59 liraya, 39 liraya veya 100 liranın altında satılan biletlerin de bu sefer daha yüksek bir bedele çıkma riski var. Ona da dikkat ediyoruz.